Ali Bey, nasılsınız?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben bu sefer omlete geçtim.
Ben de yine açmayı planlıyorum demiş Sami Beyefendi.
Alış alışmadık omlette şey aman alışmadık yayın platformunda yayın açılmıyor.
Tamam, açabilirsin. Evet. Bak aç, hatta ses sohbete de gel.
YouTube.
En azından canın sıkılmaz.
Sami de mi açacak yayın?
Sami de açacak.
Oo, Sami de YouTuber oldu.
Bir, bir hafta falan dayanırsan bir hafta sonra zaten izleyiciler falan kazanırsın, izleyici bir hafta içerisinde. Bir hafta diş, dişini sıkman lazım.
Hadi bakayım.
Ya da bir, iki gün boyunca Minecraft oyna.
Ya git.
<laughs> Lan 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 düştüm. Oğlum.
Şimdi Ali abi Ali abi dersin. Kırmızı bir şey buldum, acaba ne?
Ali abi. Fişek tamam onu.
Ne fişeğe ne alakası var ya? Yarım tutamak. Kırmızı.
Mükemmel <laughs> bir eee, renk görme yeteneği var Ali abimiz.
Hadi bana gelin, bana gelin. Halil bırakın bana gelin.
<laughs> Bende de zaten iki kişi var abi. Sami sana ver.
Abi ya, omlette mi açtım ben? Ana dur, geri kapatıyorum.